Bak. Çök yanına çök. Gidiyor gidiyor.
Bütün olayı değiştirir.
Olay değişti gibi belli ama belli.
Anında, anında değişti.
Şimdi fiyatası gelmiş. Dışarıdan uçaklar gelecekler. Buna bir şey oldu diye. Dışarıdan uçaklar gelecekler.
Böyle mi?
Bak yukarı bak Ali. Ali bak bu tarafa. Ahmet Kuzgun Bey takdim ediyor.
Gülden Hanım, sizi tebrik ediyorum tüm kadınlar adına. Çok başarılı. Tersane Spor'a başarılar diliyorum. Bol kazançları, bol başarıları, şampiyonlukları olsun. Buyurun Gülden Hanım.
Dursun abi. Evet, şunları da versene.
Şampiyon olduk. Tersane Spor'a teşekkür ederim. Bir şanstı. Turnuva güzel bir şey arkadaşlar adına. Hepsine teşekkür ediyorum. Herkese ne bileyim çok güzel bir şey. Bir şey konuşuyorum.
Daha önceki turnuvalara katılmış mıydın abi?
Çok.
E, Daha önce şampiyonluğun var mı?
Şampiyonluk yok. Hep iki üç, iki üç. İlk defa oluyorum şampiyon.
Neler hissettiniz? Hindinin sahibi oldunuz.
Çok güzel bir şey.
Hindi ne yapacaksınız?
Hindi hiçbir şey değil. Gaye burada birinci olmak. Gaye birinci olmak. Hindi hiç önemli değil.
Hindiyi ne yapacaksınız abi?
Hindi komşumuz var, onu vereceğim.
Besleyecek misiniz yani?
Beş lira.
Kesme yok.
Yok.